İşte jilet var, jilet var, jilet var falan.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Zafer abinin yanındayım. Birlikte daha önce bir Egea çekmiştik. Bugün de Zafer abinin ee, Doğan'ıyla birlikteyiz. Doğan'a ufak tefek şeyler yapacağız. Falan falan değiştireceğiz. iki bin iki Doğan S L X İ E enjeksiyonlu. E, hava rüzgarlı, sesim biraz gelmeyebilir veya gelirse de kötü gelebilir. Harici mikrofonu bağlamadım çünkü çok rüzgarlı havada faşırtılı ses çıkartıyor. Aracımız bu. iki bin iki Doğan. Jantları yeni değiştirdi. Altı kol yaptı. Şöyle bir alalım. Şimdi ufak tefek işlemlerimiz var. Onları yapacağız. Yani de bugün e, Ramazan'ın ikinci günü. Oruçluyken de şöyle bir güzel vakit geçirelim dedik. Şimdi birazdan arabayı şöyle düzlük bir yere çekeceğiz. Oradan yapılan işlemleri size gösteririz. Benimki de orada.
Merhabalar. Ee, bugün iki bin iki model Doğan'ımın benzin borusunu değiştireceğiz. Benzin borusu deyince küçük bir boru aklınıza gelmesin. Bu soldan depo olanlar da e, yakıt borusuyla depo arasında bir plastik hortum. E, bu hortum zamanla yıpranıyor benzinden dolayı. E, ben de hafiften bir koku hissettim burada ve boruyu alıp bugün değişimini yapacağız inşallah. Bir aksilik çıkmazsa. Ee, şimdi biz kendimiz yapabiliyoruz normalde ama e, yakıt olduğu için ve benzin olduğu için dikkatli değişim gerektirir. Yani çok da bu işlerde anlamıyorsanız benzin tarafına bence girmeyin. Ee, biz bunun şimdi benzinini azalttık ve e, arabayı sola yatırarak bir meyil bulduk. Sola yatırarak benzinin diğer tarafa gitmesini sağladık. Benzin de kıymetli olduğu için e, hiç şey yapmadık. Şimdi bunun önünde bir koruyucu kapağı vardı. Üç vidası vardı. Bunu söktük. Şimdi de kelepçelerin vidalarını sökmek için uğraşıyoruz. Bayağı bir paslanmış, küflenmiş, tozlanmış. Bunun tozun deponun içine girmemesi için de bayağı bir mücadele edin. Hatta buraları bir bezle falan temizlemeye çalıştık ama pek yeterli olmadı. Ee, dediğim gibi benzin olduğu için alev alabilir ee, veya sıkıntıya sokabilir.
Düz mü abi?
Ha, orası düzmüş.
Düz mü?
Orayı göremedim ben. Pardon.
Hmm.
Benzin de iyice azalttık.
Yapmamız gerekiyor. Küflenmiş çünkü burası bayağı. Hatta buraya bir, bir pas sökücü falan sıkılabilirmişti. Ee, burayı zorlamayacağız. Buraya anahtar getireceğiz. Anahtarla anca açabiliriz burayı.
Aynen.
Şimdi Abdullah'ın arabasında Allah'tan lokma takımı varmıştı. Bizim bu paslı küflü dediğimiz kelepçeyi bile açabildik. Ben de bunun anahtarları yoktu açıkçası. Tornavidayla penseyle çözmeye çalışıyordum işi. Bu bize süper oldu. Ama gevşettik ama tabi ben buraları bozduğum için şu anda boşa dönüyor olabilir. Baştan Abdullah dediğinde şey yapsaymıştım bunu. İsteseymiştim. Şimdiye işimiz bitmiş olacaktı.
Bunlar da bayağı zam gelmiş. Bugün sordum setini.
Lokma takım mı?
Hmm. iki bin liraydı.
Gelmeyen bir şey var mı Abdullah? Yani şu arabayı bile yürütmek için tonlarca para harcadım, sen biliyorsun işte.
Aynen.
Kelepçeyi gevşettik ama yine de yerinden sökemedik çünkü ben kelepçenin bir hata yapıp ağzını bozdum. Öyle olduğu için de her halükarda kelepçeyi sökemiyoruz. Şu destek alarak şuralardan bunu çekmeye çalışacağız.
Geliyor sanki değil mi?
Geliyor geliyor. Ama uğraştıracak ya, geliyor da.
Ya şimdi abi bayağıdır sökülmediği için oraya yapışmış ama.
Tabii.
Abi biraz dikkat yapalım. Ben şeyden korkuyorum. Hani o e, boru var ya, hani boruya bir zarar veririz diye korkuyorum ben.
Evet. Evet evet. Doğru söylüyorsun çünkü
Heh.
ya, tamam.
Evet. İyi. Borunun orası temizmiş ama şeymiş.
Orayı hemen şöyle bir bezle kapatalım.
Kapatalım abi.
Bir de etrafını silelim. Temizleyelim ki şeye hazır olsun. Şu bezi de tam çıkartma.
Hı hı.
Tamam, güzel. Şimdi buralara yeni aldığımız hortumumuzu çekiyor musun?
Hı hı.
Şimdi bu parça
Ha, kelepçeyi birlikte aldın değil mi?
elli liraya satılan bir parça. Yani biz büyük ihtimalle takarsak zannedersem herhalde bir on yıl gider mi gitmez mi bilmiyorum ama hani biz kullandığımız sürece büyük ihtimalle bir sıkıntı çıkarmaz gibi düşünüyorum.
Hı.
Şimdi bunu tekrardan yerine takacağız. Benzinin açık kalmasını istemiyoruz. Kelepçeleri sıkabileceğim şekilde olsun. Şimdi takmayı da ilk defa deneyeceğiz. Ara çok kısa. Yani
Fazlalık gelebilir belki hocam ama.
evet, keşke buna ısıtıp suyla ısıtıp bir işlem yapabiliyor olsak. Çünkü bizi zorlayacak ki bunun takma takması da. Bir su, suyun içinde ve sıcak suda ısıttığımız zaman bu yumuşayacaktı. Ama şimdi bir deneyeceğiz. Takamazsak tekrardan o bir sıcak su yöntemini denememiz gerekebilir. Zaten biz bu kadar bol olmasını beklemiyoruz. Çünkü benzin bu kaçak olmaması için biraz sıkı olması lazım her halükarda. Abdullah, buraya ya bir deterjan süreceğiz ya da efendim bir sıcak suyun içinde bir, bir operasyon yapacağız buna.
Ha, aynen bir şey sürmemiz lazım. Sabun getireyim mi? Sabun getireyim mi?
Sabundan ziyade bize bir sıcak su lazım Abdullah.
Sıcak su.
Çünkü bizi bayağı uğraştıracak, böyle söyleyeyim sana.
Arkadaşlar ne yaptık? Değiştirdik. Yalnız şuradan şu benzin borusunu şuradan söktük, vidalarını yukarı doğru kaldırdık. O şekilde daha rahat. Boruyu taktık. Şu ara boruyu. İşlem bitti, bu kadar. Aslında en kolay yolu o yukarıdan oynatmak. Buradan yaptığınız zaman şu iki baş birbirine çok yakın. Zorlaştırıyor. Size bir değiştirirken bizim gibi uğraşmayın. Şuradan boruyu tutan iki vida var. O iki, iki vidayı söktüğünüz zaman zaten hafiften yukarı doğru geliyor. O boşluğu aldıktan sonra şimdi ne kaldı? Şimdi kapağın,
Şuradan bir vida bulmuştun ya sen yerden.
ha vida neredeydi? Şurada bir yerdeydi ama. Orada bir yerlerde.
Tamam, buluruz onu sonra. Önemli.
Vida bende var zaten. Bagajda var. Yeni vida var. İstersen yeni vida atalım buraya. Hemen atalım. Ha ha, telefon üstünden geçiyor arkadaş.
Ezdin mi telefonu?
Yok yok.
Şu kapıyı, camı da yağlayalım çıkarken.
Hı hı.
Şey olsun.
Şey mi? Motoru mu?
Silelim, bir yağlayalım.
Neyi çıkartacağız dedim sana?
Onun için tam tel gibi bir şey olması lazım. Var mı burada tel?
Bekle. Çıkardım.
Çıkardın mı?
Ha.
Tamam, kapı elime geldi zaten. Bir şey daha var sanki ustam.
Hı? Yok Abdullah.
Yok mu? Ha tamam.
Bunun sen yeni kolu getir.
Tamam. Bak kendi orijinal Tofaş yazıyor, gördün mü?
Öyle mi?
Hmm.
Onun içindeki kilidi mi çıkartacağız şimdi?
Aynen, kilidi çıkaracağım. Kilidi oradan da kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tofaş yazıyor, görüyorsunuz. Hmm, kendi. Arkadaşlar kapının kolunu falan değiştirdik. İşimiz bitti. Yani o kısımları biliyorsunuzdur diye fazla da detay çekmedik. Zaten her Tofaşçı kapı kolunu illaki değiştirmiştir yani. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi karbüratörün fiş falan var. Onu bakacak Zafer abi. Benimkini buraya yanaştırdım. Sizce o hellasisler nasıl olmuş? Onun da bir yorumunu alayım sizden. Ona göre arabayı etiketçiliğe doğru yavaş yavaş çevireceğim. En son ne zaman Tofaş'ım vardı abi?
iki bin bir yine bir Tofaş'ım vardı.
Hı hı.
Sene iki bin bir, iki bin beş, iki bin altı. iki bin beş iki bin altılarda tekrar vardı bir daha.
Hı hı.
O zaman tekrar ama hatırladığım kadarıyla hep uğraşıyorum yani, öyle söyleyeyim sana Abdullah. Bununla ben uğrap uğraşıyorum ya. Ya bize iyisi denk gelmedi ya da Tofaş'ın şeyi bu. Yapısı bu.
Hı
E yirmi yıllık araba olmuş artık yani. Şunu bakayım, yönünü tespit ediyorum. Evet. İnce taraf yukarıdaymış.
hı.
Bunu şimdi kesiyorum Abdullah.
Şeyini değiştireceğim.
Kafayı değiştireceğim.
Hı hı. Kafa var mı elinde?
Ee, var var. Kafa aldım geçen gün, o soketçi var. Sincan'daki soketçi.
Hı hı.
Oradan aldım. Ee, ince. Unutma Abdullah. İnce. Tamam. Şöyle gelecek. Şu taraf mavi. Tek tek yapalım Abdullah. Benim kafa karışacak gibi.
Hı hı.
Yani önce tek tek sökelim. Sonra önce mavinin işini bitireyim.
Orada bir makaron vardı.
Buna bir de
Makaron koymuştum. Yani ince uzun ona makaron deniyor.
şu mu?
Evet, biliyorsun değil mi?
Hı hı. Tabii tabii.
Sen bayağı şey tecrübe etmişsin Abdullah. Ya şimdi bunu takmamdaki sebep şu. Makaron aslında tam şeyin üzerine yapılıyor ama ben borular, hortumlar, kablolar gevremesin diye kullanıyorum bunu.
Hı hı.
Daha fazla sıcak almasın diye kullanıyorum.
Çakmağın var mı abi?
Var var, çok hazır. Gördüğünüz üzere değiştirdik Abdullah.
Hı hı.
Tabi doğru mu oldu, yanlış mı olmuş onu şu anda bilemiyoruz. Onu sadece çalıştırdığımız zaman göreceğiz. Ben bunu bir çalıştırayım Abdullah.
Ama şeyi takmadım ki.
Hı? Çok önemli değil onlar. Tamam, olmaz. Her halükarda bir şekilde çalışıyor.
Allah.
O parça ne işe yarıyormuş ona bakacağız.
Ha. Şimdi parçayı takacaksın değil mi?
Evet. Fişi takacağım sadece. Bak gördüğünüz üzere buradaki fişler de zarar görmüş.
Evet.
Onların fişini de aldım. Onu da değiştirmem lazım ama ne zaman değiştireceğim bilmiyorum açıkçası.
O şey mi?
Bu da rolanti motoruymuş.
Rolantın. Hmm.
Çektiğimiz zaman zaten dengesi bozuldu. Evet. Fişimiz de yerine oturdu. Bir sorun gözükmüyor. Şunları bantlayayım yalnız sadece.
Tamam.
Çok fazla çıkartmayayım. Parçamız da oldu. Tabi kullanırken bir şey çıkartır mı? O kadarını da ben bilmiyorum zaten. Şurada birkaç tane kablo gördüm açık.
Şunlar değil mi? Bunlar ezilmiş bayağı.
Hı hı, aynen.
Evet.
Deformasyona uğramış onlar.
Aynen.
Hiç olmazsa bir iki tanesine şase mase yapmaması için bir bant atayım diyorum. Çok bantın komplesi girmediği için parça olarak atmak daha iyi gibi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İşte Zafer abiyle birlikte yeni aldı Doğan'a ufak tefek bakımları falan yaptık. İleride belki yine devam ederiz. Var mı Zafer abi başka yapabileceğin, yapacağım bunu bir şey?
Yok artık. Biz hepsini yaptık aşağı yukarı. Bizim yapacak yapabileceklerimizin hepsini yaptık.
Yani gerisi artık sanayide.
Tabii tabii. Bir şey çıkarsa artık sanayi.
Aynen. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Peki.